Kayyım atandığı ana kadar hiç yayından çıkmayan, bugün Merdan Bey'i ziyaret ettim. Tele1 ailesi mücadelesini Tele2 olarak YouTube'da sürdürüyor. Onu sizlere emanet ediyoruz. Herkes bu meydandan ayrılınca YouTube'a giriyor. Tele2 yazıyor. Orada abone ol, takip et düğmesi var. O düğmeye basıyor. Tüm yayınlardan haberdar oluyor. Var mıyız? Bir kuvvetli alkış Tele2'ye. Sözcü Televizyonu'nun geçen hafta ufak bir girdi çıktı yanlışlık olmuş, aksilik olmuş. Millet kızmış, onlar üzülmüş. Bugün Sözcü Televizyonu büyük bir dayanışmayla yayın yapıyor. Sözcü ailesine de teşekkür ediyoruz. Sonra çeşitli televizyonlardan, gazetelerden çeşitli sebeplerle işsiz kalan gazeteci kardeşlerimiz var. Onlar için büyük bir dayanışma ve onlar için envai çeşit çözüm yolları için çalışan çok yürekli bir ekip var. Biz de elimizden gelen desteği verip günü gelince onların yeni televizyonlarını sizlere emanet edeceğiz. Ama yürekli, eğilmeyen, bükülmeyen, kalemini satmayan, bu yüzden de mesleğini yapamayan gazetecilere bir kuvvetli dayanışma alkışı, bir kuvvetli dayanışma alkışı. Şimdi çok kirli bir kumpas inanılmaz işler yaptı. Hep konuştuk. Yani düşünün ki Ekrem Başkan'ın 31 yıllık diplomasını iptal ettiler. Tek korkularından Cumhurbaşkanı adayı olmasın diye. Akşam iftar sofrasında diploma iptal ettiler. Sabah sahur vaktini geçerken evin önüne polisleri dizdiler. 19'unda gözaltı yapıp 4 gün sonraki yapılacak ön seçime mani olmaya çalıştılar. 2 milyon üyemizle seçecektik. Dayanışma sandığı dedik. 90 yaşında ninem çift bastonuyla geldi. Karnında 3 aylık bebeğine hamile anne geleceği, evladının geleceği için geldi. Küçücük çocuklar Ekrem amcasını çizdikleri resimleri atmak için sandık başına koştular. Ve büyük bir dayanışmayla 15,5 milyon kişi geldi, Cumhurbaşkanı adayını seçti. Dedik ki gelin.